Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ne oldu? Yine ne sıkıntı çıktı Sedez'de?
Yok, yani mesele o değil. E, mesele kardeşin.
Anlamadım.
Ya illa her şeyi açıklamam mı lazım benim sana?
Yani.
Büşra burada. Ve sana da çok ihtiyacı var.
Sen nereden?
Allah Allah. Ya tamam. Ayrı dünyaların insanları olabiliriz. Ama yani biz de uzaydan gelmedik. Benim de duygularım var. Var gibi yani. Neyse tamam. Sen git bir an önce Büşra'yla konuş bence.
Abi,
Otur. Otur otur.
babam beni İlhan'la gördü.
Ne zaman?
Ne önemi var abi, gördü işte. Bana bunu yapmadın değil mi kızım dedi. Hayatım boyunca bunu düşünmekten hiçbir şey yapamadım ki zaten abi ben. Babam duymasın, babam üzülmesin, babamın yüreğine inmesin, babamı utandırmayalım. Böyle büyüdük biz, böyle yaşadık. Kendi hayallerimizden, geleceğimizden vazgeçtik.
Haklısın.
Babam görmeseydi, annem görseydi, yüzüme bakmasaydı bir daha yemin ederim ona da tamam. Ama böyle olmadı. Elini öpüp hayır duasını alamadıktan sonra... Biliyorsun abi, dokunuyor bana böyle şeyler.
Biliyorum, bilmem mi? Eve geri dön Büşra.
Olmaz. Dönemem.
Dönersin. Sen benim kardeşimsin. Orası senin de evin. Ben babanla da konuşurum. Yeter ki sen iste.
Konuşacak bir şey yok ki.
Yahu evet de ben sizi karşılıklı oturturum.
Çok geç abi her şey için. Çok geç. O bilmeden anlatsaydık belki. Ama şimdi gördükten sonra bana bir bakışı vardı. Yer yarılsaydı da içine girseydim o an.
Olmaz. Yapamam yani, dönemem. Her gün, her an babamla... Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Sen ne biliyorsun?
Bilmiyorum. His. Bundan sonra hiçbir şey eskisi gibi olmayacak. Büşra demişti dersin.